Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Şöyle kutumuz var. Bunu açayım arkadaşlar. Açtım arkadaşlar bunu. Şuradan da bir tane hediye destansı ücretsiz. Oo, iskelet ordusu. Yeni karakterim İskelet ordusu. Arkadaşlar bunu ben bombacının yerine kullanırım. Şöyle karakter çok iyi bir karakter çıktı. Evet arkadaşlar savaşıyorum. Bakalım yeneceğim mi arkadaşlar, kaybedeceğim mi? Evet. Şimdi ben şunu göndereyim bir. Arkadaşlar şu mini Pekka'da gitsin. Şöyle de gitsin arkadaşlar. Sonra şunu göndereceğim. Dev iskelet. Evet, dev iskelet. Şunun önüne şövalyenin hani dev iskelet koyuyor arkadaşlar. Oo, dev iskelet yakıyor. Arkadaşlar domuz binicisi. Sonra iskelet ordusu da gitsin. Evet, iskelet ordusu vuruyor deve. Oo, iskelet ordusu vs iskelet ordusu. Ay arkadaşlar boşa gitti ya. Şövalye gitsin. Şövalyeyi götürüyorum ben. Sonra da mini Pekka gitsin arkadaşlar. Mini Pekka'yı da göndereyim. Sen kimin şövalyesini öldürüyorsun? Hadi bakayım. Dev iskelet de gitsin. Da domuz binicisi domuz. Sonra da iskelet ordusu. Wow arkadaşlar. Adama kulesini aldım, bir kulesine. Sonra da şuraya bir dev iskelet gönderirim. Hadi bakayım. Şimdi ne yapacaksınız? Şövalye de gitsin. Adamın artık yenmeye hiç şeyi yok arkadaşlar. Yenme ihtimali sıfır.
Oo. Evet arkadaşlar. Adam hiç yenemez. 20-0 arkadaşlar. Adamın iki şeyini aldım kulesine. İskelet ordusu. Hadi. Yendim. Yendim. Ve yendim arkadaşlar. Ama iyi oyundu gerçekten. Evet arkadaşlar. O ödül alıyoruz. Kademe açıldı. Aldım. Bakayım ne çıkacak. Ve hiçbir şey çıkmadı. Kapatıyoruz. Arkadaşlar. Sonra şunu yükselteyim be. Şunu neyin yerine kullanayım? Şövalyenin yerine kullanayım arkadaşlar. Savaşayım bir daha. Kemik çukuru. Şunla şu gitsin. İskelet ordusuyla o gitsin. Arkalarından da dev iskelet gönderirim. Hadi. Dev iskelet de gitti. Sonra da bir domuz binicisi gider. Evet, domuz binicisi de gidiyor. Bir bakayım. Oo, aldık. Gerçekten çok güçlüyüz arkadaşlar. Goblin kulübesini de şuraya koyacağım. Gelsin. Hadi Goblin kulübesi, Goblin. Tamam, o alın siz. Alsınlar arkadaşlar. Benim Goblin kulübem var. Evet, iskelet ordusu. Hadi bakayım. Yendim. Yendim arkadaşlar. Oy. Bakın arkadaşlar. Gidiyorlar arkadaşlar. Prens de gitsin. Prens gidince de arkadaşlar çok iyi olur bence. Yenerim büyük ihtimal. Yenerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Baksanıza. Ben yenerim arkadaşlar. Her türlü yeneceğim ben. Bu maç bizim. Bizim yine. Hadi ortaya alın. Evet. Hadi. Hadi oraya da aldı domuz binicisi. Hadi alamadı be. Oraya alsaydı helal olsun derdim arkadaşlar valla. Şu dev iskelet de gitsin.
Evet arkadaşlar, dev iskeleti de göndereyim ben şuraya. Oy. İskelet ordusu da. Oy. Şurada prens. Ay yendik yendik. Arkadaşlar bugün bana bir şeyler oluyor. Çok iyi yeniyorum. Vallahi billahi. Bayağı iyi yeniyorum arkadaşlar. Evet. 402 kupayı alıyoruz. Aldık ve yine çıktı. Hiçbir şey. Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Bir iskelet ordusu çıktı. O da, ben iskelet ordusunu da seviyorum arkadaşlar. Kemik çıkır yine. Hadi. Bak. Domuzlu şu iskelet ordusu gitsin şimdi bir. Sonra arkalarından da bir mini pekka gitsin. Mini pekka. Sonra da bir güzel alalım adamlarınkine. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Oo. Şöyle de alev topunu atayım ortaya. Sonra da bir dev gitsin ya. Yok yok, dev değil. Şu. Goblin kulübesi gitsin arkadaşlar. Goblin kulübesi çok iyi. Bakayım onu yok edene kadar. Evet arkadaşlar. Domuz binicisi de gitsin. Domuz binicisini de gönderiyorum arkadaşlar. Oo, sonra da iskelet ordusu gitsin bence. İskelet ordusu gitsin arkadaşlar. Onlar biraz güçlü oluyor arkadaşlar. İskelet ordusu çok güçlü oluyor. Evet. Yenilmez olduk arkadaşlar. Tamam alın, sıkıntı yok. Hadi. Oo, yendik arkadaşlar. Yendik. Oy. Adamı çok fena yeniyorum bu. Bu aralar adamları çok fena yeniyorum arkadaşlar. Ödülü de alıyoruz. Hadi bakayım. Alalım ödülümüzü de. Hadi. Evet. Oo, Joker kart. Ya, hiçbir şey çıkmadı. Personel yok. Şunu, tamam. Bir ne çıkmış? Arkadaşlar. Joker. Destansı kullan. Evet arkadaşlar. Şu. Bunu ne yapacağım ki anlamadım. Evet. İskelet ordusu. Çok iyi oldu.
Şimdi bir yükseltelim arkadaşlar iskelet ordusunu. 7 seviye yaptık ve yine oyuna başlayalım. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşi var. Evet arkadaşlar. Şu anda ben şunu göndermeyi düşünüyorum. Dev iskelet. Çünkü bu bayağı güçlü. Dev iskeleti de seviyorum ben. Evet. Hadi dev iskelet de gitsin. Dev iskelet vuruyor, vuruyor. Ölecek. Ya bak arkadaşlar, mini Pekka da gitsin be. Mini Pekka. Mini Pekka tekli vuruyor adamları. Oo, aldı adam bir kulemeye. Bu adama yenilebilirim gibi arkadaşlar. Yeneceğim bence ya. Aslında yenerim ya. Çok güçlüye benzemiyor. Bombacı var. Bombacı ne yapacak ki domuz bincisine? Sonra bir tane alev topu. Şuraya. Oo. Evet. Arkadaşlar prens. Hadi prens. Prens, prens. Hadi bakayım. Adamların bir tane kulesini aldım. Alacağım şimdi arkadaşlar. Alıyoruz. Alıyoruz. Hadi. Alalım. Aa, dev iskelet gitti. Ben attım çünkü. İskelet ordusu da gitsin arkasından. Aha. Hadi bakayım. Ben de gönderiyorum domuz bincisine. Hadi bakayım. Hadi. Bir kulesini aldık arkadaşlar adamların. Şuraya da bir alev topu gitsin. Sonra da bir dev. Bir dev değil. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar dev iskelet. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Adamlar bu sefer yendi. İlk kez şu ana kadar. Yani videodan beri ilk kez yendiler. Helal olsun. Bir daha oynuyorum arkadaşlar. Hadi. Bu da son arkadaşlar. Bu da sonuncu. Evet, dev iskelet gitsin arkadan. Prens.
Prens prenses. Oha! Yenecekler arkadaşlar. Bir kulemi alacaklar gibi. İskelet ordusu götüreceğim. Yenebileceğiz mi bakayım size? Hayırdır? İskelet ordum da gitti. Aldık adamların kulesini. Hadi bakayım. Arkadaşlar domuz bincisi de gitsin şöyle. Uy. Son kule. Şöyle de bir dev gitsin. Evet arkadaşlar. Az kaldı video bitirmeme. Ev iskelet. Hadi. Şu da gidiyor. Yendik arkadaşlar. Hadi hadi. Mini Pekka da gitsin. İskelet ordusu sonra. Hadi Mini Pekka. Oo, yendik. Şimdi de videoyu bitireceğim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada sizlerle beraber şu kutuyu da açayım. Aa, kutu değilmiş. Aa, kutuymuş. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.